Merhaba arkadaşlar, Minecraft yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, ay, sesim kısıldı bir an. Arkadaşlar, video dışı şeyler yaptım, görüyorsunuz. Bir şey yani nasıl olduysa yani telefonun şey ya söyleyemedim. Telefon arızasıyla yani telefon ya telefonun arızasıyla işte malzemelerim falan gitti açtığımda. Arkadaşlar yani evimi yarısı yapmıştım. Bu bölüm evimi bitirmeyi düşünüyorum. İkinci bölüm. Bu bölüm biraz daha çabuk, hızlı olacağım. Çabuk olmaya çalışacağım yani. Çünkü bu bölümde evi bitirmeye yani. Bana göre yani ikinci bölüm tamamen evimiz döşemesi falan bitecek. Evimizin tamamını. Yani serimizin ikinci bölümü yeni başlamıştık. Birinci bölümde evi daha yani yapmamıştım. İkinci bölümde yani video dışında yaptım. Çok hızlı olmalıyım. Çünkü bu bölümde evin çoğunluğunu bitireceğim. Diğer bölümde ev tamamen bitmesi gerekiyor. Üçüncü bölüm olursa. Tavanı beyaz ağaçtan yapacağım. Yanlarında diğer ağaçtan yapacağım. Arkadaşlar birinci bölümün ardından hemen ikinci bölümü çekiyorum. Böyle. Belki ileriki bölümlerde böyle evimizi güzelleştiririz yani. Şimdi belki yapamazsak saksı yaparız. İçine böyle lale koyarız. Çok güzel olur. Saksı yapmayı bilmiyorum da siz söylersiniz nasıl yapıldığını. Yoksa yapılmıyor mu diye söylersiniz, bilgilendirirsiniz beni.
Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Yani bu kadar odun yeter. Çabuk eve gideyim. Aa, odunları yerleştireyim. Bir video dışı yapmamı istediğiniz bir şey varsa yapayım. Yani ya da öyle işte. Şimdi bunları yapalım. Ay, yanlış yere koyduk. Şeyleri de yapacağız. Camların yerini boş bırakacağız. Camda yapacağımızdan. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek. Bir de burayı da yapsak. Ay, şöyle yapalım. Arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. Çoğu yani cam, o camı koyacağım çok yer oldu. Bir tane şöyle cam yer. Bir tane de böyle. Böyle iki aralıklı yapıyorum. Ay koyamadım. Buraları böyle yaparım.
Arkadaşlar, şimdi bu bölümde evin yani camını yap falan yapmazsam, evi bitirirsem camını diğer bölüm tamamen bitiririm. Az bir zamanımız kalırsa da şey çekir, madene gireriz. He. Yanlış yaptım ya. Böyle yapacağız. Burayı da kıracağız. Şimdi şöyle bir tane, şöyle bir tane alalım. Ay. Ya her şeyi yanlış yapıyorum ya. Odunumuz yetti. Dur bir dakika. Bakalım bu bölüm evi bitirebilecek miyiz? Zamanımıza bakalım. Aa, daha varmış. Yani belki bu bölüm inşallah yapıp bitirebilirim. Ay. Evimize inek girdi. Çıktı. Heh, bunları da böyle kapayalım. Evimiz bu kadar. Yani şimdi video bitmedi daha. Bunları buraya koyalım. Birazdan kum pişireceğiz. Ay, kum pişireceğiz, evet, kum oluyordu. Yo yo. Evet, kum pişirip cam yapacağım. Doğru diyorsam. Üstüne beyaz odun yetmeyecek galiba. Yine kesmemiz gerekecek. Sonra çıktım mı kum da keseceğim, geleceğim. O pişerken ben de bunları yaparım. Düştüm yok.
Arkadaşlar ben bakıyorum. Çok izlenim görüyorum. Fazla beğenme göremiyorum. Yani lütfen beğenin ve abone de olun. İzlenim fazla görüyorum videolarımda. Odunum da bitti. Yani diyorum fazla görüyorum ama çok izlenim oluyor. Yani fazla yani abone olmuyorlar. Yani beğenmiyorlar fazla. Ben size ne yaptım şimdi? Ay. Şu halde ekelim. Ekelim biçelim, ekelim biçelim, ekelim biçelim. Bu ağacı kesiyordum, devam edeyim bari. Akşam olmaya başladı. Demiştim evi bitirince normale alacağım yani canavarları. Daha evim bitmedi camlarını falan koyduktan sonra. Camlarını koyup üstünü kapattım mı evim normale alacağım. Yok. Biraz ya sabahleyin kaç? Aa, 11 dakika olmuş ya. Belki şöyle yaparım. Bu bölümde kumları toplarım yani. Camları video dışı yaparım. Camları koymayı. Mesela az bir şey. Sonra evin içini gösteririm. Video çektiğimde. Biraz kısa böyle videolar yani kısa olacak. 21 tane. Şu ağacı da keselim, eve gidelim. Niye kesemedik?
Biraz fazla tahtam kaldı. İyi oldu. Başka şeyleri kullanırım. Şimdi camlar için kum keseyim. Ya kesemedim. Şimdi bu bölüm camlar çabuk pişerse camları da koyarım yani. Camları koyup videoyu bitiririm. Evimin son görünüşünü siz de görürsünüz. O zaman bu bölüm evim bit, yani diğer bölüm maden yaparım. Bu yani ama belki diğer bölüm evim için yani biraz çalışırım. Odun falan pişiririm. Meşale yaparım. Öyle giderim.
Madenin yani inebileceğim yerine kadar inerim. Sonradan yani orada neydi? Orayı biraz kazı yaparım. Yani fazla yapmam da. Hani biraz yaparım. Sonra kendim biraz geliştikten sonra yine yaparım. Bir madene girerim. Onu böyle onu çok yaparım yaparım. Sonra da başka madene geçerim. Belki sonradan evin altına maden yaparım. Evin altına yani evin içinden giriyorsun madene. Öyle bir maden. Burada da nasıl kum varsa. Bir sürü kum aldım. Yeter şimdi bu kadar. 13 tane fazladan kaldı. Çok fazladan kaldı. Ay, şöyle şöyle yapalım. Şimdi 64'lüyü koyalım. Bunlar pişsin. Dakikamıza bir bakalım biz. 16 dakika. Şimdi bir dakika. Bu bölüm tamam. Evimizi bitireceğiz. O zamana kadar da bize bari yine keselim. Gel bakayım. Gel. Gel gel güzelim. Hiç acımayacak. Oha, o nasıl bir koşu şekli? Madene gidersem yani madene gittiğimde demir bulurum. Kova yapıp yani kova yapıp şey yaparım. Çift yani tarlamı yaparım. Su doldurup öyle. 7 tane yapılmış. Buraları koyalım. Ay, bunları yanlış yaptım. Başka bir şey yaptım ben. Bari bunları da böyle kapının önüne. Dur.
Kapının önüne yol gibi yapayım. Çok güzel olur. 2, 3, 4, 5, 6. Güzel olur. Ay niye böyle alçak oldu? Yüksek yapalım. Çok güzel oldu. Evimiz şöyle şirin böyle küçük bir güzel bir ev oldu. Yani sonraki bölümde çatı falan da yaparım. Yaparım işte. 9 tane olmuş. Kalan camlara ne yapacağımı da bilmiyorum. Camlardan bir şey yapılıyor mu aslında? Şimdi bakamam. Aa, şişe yapılıyor. Ben belki şişe yaparım. İçine su koyabilir miyim? Arkadaşlar şişenin içine su koyabiliyor muyum? Söyleyin yani şöyle denizden. Yorumlarda söyleyin. Olmazsa yani söyleyemezseniz ben bir kere denerim. Bilmiyorsan ben yine de denerim. Evim camdan döşedim.
İkişer tane burada.
Döşedim de döşe.
İki iki. Sen kendine bir tane yap da bize Arda'yla bana ikişer tane.
Ha, tamam. Camlarımızı koyuyoruz.
Tamam mı? Gördün mü hocam bugün? Şimdi Beşiktaş oynuyor bu.
Baba.
Tamam arkadaşlar güzel gördüm ben bunu zaten. Arda 10-15 dakika içinde telefonu bırak gel.
Ya videomu bitireyim ki tamam. Aa. Ben niye pişmiyor diyorum. O pişene kadar ben de böyle bir şeyler yapayım. Bak şaşırıyorum ya, o nasıl bir koşu şekli kanki. Ha, sana dağıtayım. Ya. Niye geçeyim?
Da video biterken normal alıp yani canavarları bitireceğim. Ay çok güzel oldu evim. Nereden koyalım? Domuz seni de keseyim. Bakalım sen hızlı koşuyor mu? Sen de biraz hızlı koşuyorsun yani. Ama inek senden daha hızlı koşuyor. Bugün mangal yaparım bunları. Mangal, mangal, mangal. Şimdi camlarım. Aha, bitireceğim mi? Bitireceğim. Evimin. Aa, ya. Sevinmekten yapamadım. Bir tane alalım. Şimdi diyor videomuzu sizin önünüze normale alacağım. Gördünüz, aldım bir üst seviyeye. Zombilerin, yani zombiler olacak. Arkadaşlar bunlara iki tane chest yapayım. Chest'ime şunları iki tane kalsın, bunları koyayım. Bunları koyayım. Bunlardan koyayım. Koyayım. Bunlar kalsın bende. Camları buraya koyayım. Video. Bir bölümün daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Bir dakika. O zombi miydi? Görüşürüz. Hoşça kalın. Like atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Git bak böyle gidersin. Yatalım bari. Görüşürüz.